Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kampımızın 15. günündeyiz. Karışım problemlerindeyiz arkadaşlar. İlk sorumuzda çözümlerimize başlayalım. 16 kilogram şeker ile 24 kilogram unun karıştırılmasıyla elde edilen bir karışımın ağırlıkça şeker oranı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar şu şekilde ilerlenebilir bu tip sorularda arkadaşlar. Elimizdeki şeker miktarını Ş ile, un miktarını U ile gösterelim. Bir de buraya T yazalım. Bu da bize toplamı vermiş olsun. Şekerimizin 16 kilogram olduğunu, unumuzun 24 kilogram olduğunu biliyoruz. Toplam madde miktarımız da 16 artı 24'ten 40 olarak geliyor. Burada yüzdeyi bulmaya çalışırken şu 40 üzerinden yüzdemizi hesaplamaya çalışacağız. Temel mantıkla şunu yazabiliriz. Tamamı 40 kilogram olan bir karışımımız var. Bunun yüzde kaçı 16 kilogram yapar? Yani 40 çarpı x bölü 100 eşittir 16 diyerek buradan bulacağımız x ile sonucu bulmuş oluruz arkadaşlar. Burada aslında içler dışlar yaparsak dikkat ediyorsanız 40 çarpı x eşittir 16 çarpı 100'ün geldiğini görmüş olursunuz. Burası 1600 yapar. 40x 1600 ise x'imiz 1600 bölü 40'tan yine 40 olarak gelmiş olacaktır. Doğru cevap %40'tır. Bu karışımın %40'ı şekerse 100 eksi 40'tan %60'ının da un geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslında çok basit bir soru ama temel mantıkta şunu anlarsak çok iyi olur. Şimdi bizim toplam madde miktarımız 40. Bunun içinde ne kadar şeker var? 16. 40 da 16 ise yüzde kaç gelir? Yani biz aslında burada bunu arıyoruz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak yine 40x eşittir 1600 geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada şunu fark edebiliriz. Mesela şunu düşünün. Şu 16 bölü 40'ı arkadaşlar 2 ile sadeleştirirseniz 16'nın yerine 8 gelmiş olur. 40'ın yerine de 20 gelmiş olur. Bunlar da eşittir. Bundan sonra da dersiniz ki 20'yi 100 yapmak için 5 ile çarpıyorum. O zaman 8 ile 5 ile çarptığımda üst tarafa gelen x değerini 8 kere 5'ten 40 olarak bulmuş olurum da diyebilirsiniz arkadaşlar. Şunu kavrarsak aslında daha sıkıntılı sorularda bize daha çok hız katacaktır diye düşünüyorum. İkinci sorumuza bakalım. Merve dik dairesel silindir biçimindeki bir bardağa önce bir miktar portakal suyu sonra bir miktar nar suyu doldurarak sırasıyla şekil 1 ve şekil 2'deki görünümleri elde ediyor. Buna göre Merve'nin şekil 2'de elde ettiği karışımın hacimce nar suyu oranı yüzde kaçtır? Yani dik dairesel silindir dediği için şeklimizin ya da cismimizin düzgün bir cisim olduğunu söyleyebiliriz. Mesela burada 6 santimetrelik yükseklik verilmiş. Örneğin ben burada şöyle yapsam 1 santimetrelik yükseklik alsam, eğer 1 santimetrelik yüksekliğe V hacim geliyorsa 2 santimetrelik yükseklik aldığımda, yani şurada 1 ise ve buranın tamamı 2 ise buradaki toplam hacimde V artı V'den kaç V olarak gelmelidir? 2V olarak gelmelidir diye düşüneceğiz arkadaşlar. O zaman elimizde 6 santimetre yüksekliğinde portakal suyu varsa bunun hacminin aslında 6V olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Aynı mantıkla arkadaşlar Üstüne nar suyu eklendiğinde 12,5 santimetrelik yüksekliğe ulaşmışsak buradaki toplam hacminde 12,5 V geleceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu portakalın hacmi, bu toplam hacim. Bir önceki soruda dediğimiz gibi düşünebiliriz. Portakalı o zaman 6V ile gösteriyorsak toplamı 12,5 V ile göstermemiz istenmiş. Toplam portakalla narın birleşimi olacak. O zaman 12,5 eksi 6'dan arkadaşlar narın hacmini de 6,5 V gibi ne yapabiliriz? Düşünebiliriz arkadaşlar. Oran bulacağımız için V'lere hiç girmeyebiliriz bile. Burayı 6 birim, burayı 12,5 birim, burayı da 6,5 birim olarak da alabiliriz. Biz şimdi nar suyu oranını arıyoruz. Bir önceki sorumuzda dediğimiz mantıkla yapalım bence. Bizim toplamımız 12,5 iken narımız 6,5'tu. O zaman burada narın toplama oranı ne geliyor arkadaşlar? 6,5 bölü 12,5 gelmiş oluyor. İşte biz yüzdesini aradığımız için şu paydaya 100'ü getirmeye çalışıyoruz. 12,5'u kaçla çarparsak 100 gelir diye düşündüğümüz anda soruyu çözmüş oluruz. Eğer bu kafamızı karıştırıyorsa öncelikle 12,5'u 2 ile genişletiriz. Burayı 25 yaparız. 6,5'u da 2 ile genişletip burayı da 13 yapmış oluruz. Artık 25'ten 100'e geçmek daha kolay. Burayı 4 ile genişlettik, 100 yaptık. Pay kısmımızı da 4 ile genişlettik. 4 kere 13'ten 52'ye ulaşmış olduk arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı 52 olarak gelmiş oldu. Narın yüzdesi %52'ymiş. O zaman portakalınki de %48 olarak gelecektir. 100 eksi 52'den ya da toplam madde miktarımız 12,5. 12,5 V diyelim hatta çarpı %x bize neyi vermeli? Nar miktarı olan 6,5 V'yi vermeli. Dediğim gibi oran bulduğumuz için şuradaki V'ler zaten birbirini götürmüş olacaktır. Buradan da içler dışlar yapınca gene x'inizin kaç geldiğini görürsünüz. 52 geldiğini görmüş olursunuz arkadaşlar. Güzel bir sorumuz var. Bunu da yorumlamaya çalışalım arkadaşlar. Un ve tuzdan meydana gelen bir karışımın ağırlıkça tuz oranının %30'dan az olduğu biliniyor. Bu karışımın 40 kilogramı un olduğuna göre karışımdaki tuz miktarı kilogram cinsinden aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz diye sorulmuş. Karışımdaki tuz miktarımızı x olarak alalım arkadaşlar. Bakın x bizim tuz miktarımız. Buraya tuz yazdım. Un miktarımızın da 40 kilogram olduğunu biliyoruz. 40 şöyle yapıp un yazdım arkadaşlar. O zaman toplam madde miktarımız ne olarak gelecektir? X artı 40 olarak gelmiş olacaktır. Yine temel mantıkta bir kere şunu yapabiliriz. Biz burada neyi biliyoruz? Tuz oranımızın %30'dan az olduğunu biliyoruz. O zaman şunu yazabilir miyiz? Toplam madde miktarımız neydi arkadaşlar burada? X artı 40. X artı 40'ın %30'unu hesaplarsak çarpı 30 bölü 100 dersek arkadaşlar bunun tuz miktarımızdan ne gelmesi gerekir? Fazla gelmesi gerekir. Çünkü tuz miktarımız %30'dan daha az bir oranı veriyordu bize. O zaman toplam madde miktarının %30'u tuz oranı %30'dan daha düşük olduğu için arkadaşlar neyden büyük olmalıdır? Buradaki tuz miktarı olan x'ten büyük olmalıdır. Bakın buradan çözebiliriz. Buradan bir yapalım.
Burada 10'a böldük burası 3 geldi. 10'a böldük burası 10 gelmiş oldu. 3'ü dağıtırsak 3x artı 120 bölü 10 büyüktür x gelir. Her biri pozitif olduğu için her tarafı 10 ile genişlettiğimizde eşitsizlik yön değiştirmez. 3x artı 120 büyüktür 10x elde ederiz. Buradan da 7x küçüktür 120'yi elde etmiş oluruz. Zaten biz x'i arıyoruz ya, buradaki tuz miktarını her tarafı 7'ye böldüğümüzde x'imiz 120 bölü 7'den küçük gelir. 120 bölü 7 ne yapacaktır arkadaşlar? 17 küsürlü bir değer yapmış olacaktır. Yani burası x küçüktür 120 bölü 7 gelir ya. 120 bölü 7'miz neye eşittir? 17 küsürlü bir değere eşittir. O zaman bizim x'imizin 17 küsürden küçük olması gerekir. Şıklara baktığımızda 17, 16, 15, 14 bunu sağlar ama kaç sağlamamış olur? 18 sağlamamış olur arkadaşlar. O zaman doğru cevabımızın E şıkkı 18 gelmesi gerekir. Tabii ki temel mantıkta yüzdeyi böyle kullanıyoruz ama diğer iki soruda da söylediğim gibi şuna da alışırsak çok iyi olur. Şimdi biz buradaki toplam tuz miktarımıza ne dedik? X dedik. Un miktarımız 40'tı. Toplam madde miktarımız da X artı 40 geldi. Şimdi tuzun buradaki oranını bulmak için tuz miktarımızla toplam madde miktarımızı bu şekilde yazarız. Hani ben diyorum ya yüzde X artı 40'ta X var. Yüzde kaç vardır bulmak için de arkadaşlar şu paydamıza neyi getirmemiz gerekiyor? 100'ü getirmemiz gerekiyor. Şimdi ben buraya eşittir yazdım ama onu değiştireceğim. Biz bu oranın neyden küçük olduğunu biliyoruz? %30'dan. O zaman ben şuraya 30 bölü 100 yazarsam şu sol tarafın bundan ne olması gerekir? Şöyle küçük olması gerekir. Aslında bu işlem de bizi aynısına götürecektir. Çünkü burayı sadeleştirdik. Buraya 3 geldi. Sadeleştirdik 10 geldi. İçler dışlar yapınca 10x küçüktür 3x artı 120 geldiğini görüyoruz. Buradan da yine 7x küçüktür 120 deyip x küçüktür 120 bölü 7 deyip aynı sonuca ulaşmış olacağız. Ama şu mantık aklınıza yatarsa emin olun kolay sorularda fark etmeseniz de iyi sorularda size kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Güzel bir sorumuz var. Buna da bakalım arkadaşlar. 100 gram etin 26, 100 gram nohudun da 16 gramı proteindir. Yalnızca et ve nohut kullanılarak hazırlanmış 210 gram yemeğin ağırlıkça %20'si proteindir. Yukarıdaki verilere göre bu yemeğin içerisinde kaç gram et vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi yalnızca et ve nohut kullanılarak 210 gramlık bir yemek hazırlıyoruz ve %20'si protein olarak gelmiş oluyor. Ben bu soruda daha önceki testlerimizde de çözümlerimizde de anlattığım denge prensibini kullanmak istiyorum arkadaşlar. Normalde 100 üzerinden yüzde hesabını yapmanın çok kolay olduğunu söylemiştik. Burada 100 gram etin içinde 26 gram protein varsa buradaki protein oranı doğrudan %26 olarak gelecektir. 100 gram nohutta da 16-19 gram protein varsa 19 100'ün %19 olduğu için nohuttaki protein oranı da %19 olarak gelmiş olur.
Bakın elimizde bir %19 var, bir de %26 var. Biz bunları karıştırıp son durumda %20'lik bir karışım elde etmişiz gibi düşüneceğiz. Buraya %20'yi yazacağız. Hani burası ne geliyordu arkadaşlar? Denge noktası geliyordu bizim denge prensibimizde. Şimdi 19'un 20'ye uzaklığı 1 birim, 20'nin 26'ya uzaklığı 6 birim. Denge noktası miktarı daha fazla olanı daha yakın oluyordu. Burada dengeyi korumak için 6'yı bu tarafa, 1'i bu tarafa alırız. Yani buradaki madde miktarı eğer K birimse buradaki madde miktarı 6K olmalıdır ki 6K çarpı 1 de bize 6K'yi versin. K çarpı 6 da bize 6K'yi versin ve denge sağlanmış olsun deriz arkadaşlar. Demek ki %19'luk olan nohuttan 6K miktar varsa %26'lık olan etten K miktar vardır bu karışımda. Toplam madde miktarımız 6K artı K'den bize 7K'yi verir. 7K'nin kaç gram olduğu söylenmiş? 210. Buradan K'miz 210 bölü 7'den 30 olarak gelir. Demek ki bu karışımın içinde ya da bu yemeğin içinde arkadaşlar 30 gram et varken 6 kere 30'dan 180 gram nohut varmış. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz ne kadar et olduğunu aradığımız için bunu da 30 bulduğumuz için doğru cevabında C şıkkı 30 geldiğini söylemiş oluruz arkadaşlar. Beşinci sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki doğrusal grafik bir ayranın yapılışında kullanılan su ve yoğurt miktarlarını göstermektedir. Buna göre elde edilen ayranın hacimce yüzde kaçı yoğurttur diye sorulmuş. Mesela bakın şurada ikisinin değerlerinin verildiği bir noktamız var. Burada yoğurt miktarını Y ile, su miktarını S ile, toplam miktarı T ile gösterirsek yoğurt 6 litreyken arkadaşlar suyumuz 9 litre oluyormuş. Bu durumda toplam miktarımız da 6 artı 9'dan 15 litre olarak gelmiş olacaktır. Bizden arkadaşlar ne sorulmuş? Yoğurdun yüzdesi sorulmuş. Toplam madde miktarımızın 15 olduğunu görüyoruz. Yoğurdumuz ise 6 litre olarak gelmiş. O zaman biz burada yüzdemizi bulmak için 15 çarpı x bölü 100 eşittir 6 diyeceğiz. Buradan x'i çektiğimiz anda sorumuzu çözmüş olacağız. Ama şunu da anlarsak çok güzel olur. Normalde toplam madde miktarımız 15 iken bunun 6'sı yoğurt. Yani yoğurdumuz 15'te 6 ise yüzde kaçtır? Bunu dediğimiz anda da aynı işlemi yapmış oluruz. Burada yapacağınız içler dışlar, burada yapacağınız içler dışlar sizi aynı sonuca götürür. Ama burada şunu fark edin arkadaşlar. Mesela 6 ve 15'i sadeleştirdiğimizde 3 ile burası bize neyi verecektir? 2 bölü 5'i. Bakın burası 5'in 20 katıysa burası da 2'nin 20 katı olmalıdır ki bu eşitlik sağlansın. Bu durumda x'imiz 2 kere 20'den 40 olarak gelmiş olur. Doğru cevabımızın da B şıkkı olması gerekir arkadaşlar. Altıncı sorumuza devam edelim. 10 kilogram şeker ve 30 kilogram undan oluşan bir karışımın içerisine 35 kilogram şeker, x kilogram un ilave edilince karışımdaki şekerin ağırlıkça yüzde oranı başlangıçtakine göre 5 artıyor. Buna göre x kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen burada ne üzerine odaklanacağımıza bakalım. Burada şeker oranı üzerine odaklanacağız. İlk duruma baktığımızda şeker miktarımız 10 kilogram, un miktarımız 30 kilogram olarak verilmiş. Bunların toplamını da T ile gösterirsek bu da bize 40 kilogramı verecektir.
Şekerin oranı üzerinden gidiyoruz. Buradaki toplam madde miktarımız 40 iken şekerimiz 10'du. Demek ki buradaki oranımız 10 bölü 40 olarak geliyor. Biz bunları 10'la sadeleştirirsek 1 bölü 4'lük bir orana ulaşırız. Yüzde üzerinden hesap yapacağımız için paydaya 100 getirmemiz gerektiğini söylemiştim. 4'ü 100 yapmak için 25'te çarparız. Buraya 100 yazarız. 1'i de 25'te çarptığımızda da 25'e ulaşmış oluruz. Bu durumda bizim ilk durumdaki şeker yüzdemiz %25'tir. İkincide yüzde oranımız 5 artmış. Yani 25 olan oranımız 30'a çıkmış. Demek ki bizim son durumda 30 bölü 100'lük bir oran yakalamamız isteniyor. Son durumda arkadaşlar toplam madde miktarımızın üzerine 35 kilogram şeker, x kilogram da un eklenmiş. Yani toplam madde miktarımız 40 artı 35 75, 75 artı x'e çıkmış arkadaşlar. Biz yine şeker oranımızı arıyoruz. Şekerimiz burada 10'du. 35 de buradan geldi. Toplam şu anda 45. İşte burada da yine arkadaşlar x'i çektiğimiz anda doğru cevabımızı ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. Sadeleştirme yapılabilir. Örneğin şurada birer tane 0 sildik. Burası 3, burası 10 oldu. Hemen baktığımızda 3'ün 15 katı burada. Demek ki burası da 10'un 15 katı olmalı. 10'un 15 katı 150'dir. O zaman 150'nin 75 artı x'e eşit olması gerekir. X'imiz de 150 eksi 75'ten 75 olarak bulunmuş olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz arkadaşlar. Yedinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki daire grafiği bir karışımı oluşturan 4 maddenin hacimce toplam madde miktarına oranlarını göstermektedir. Bu karışımın hacimce %20'sini B maddesi oluşturduğuna göre D maddesini temsil eden dilim kaç derecelik açı belirtir? Tam bir daire elimizde olduğunda bunun bize 360 dereceyi vereceğini biliyoruz. Yani buradaki yeşil, kırmızı, sarı ve mavi açılarımızın toplamı bize 360 dereceyi vermelidir. Bunu diyelim. Burada %20'den bahsedilmiş. Daha önceki çözümlerimizde söylemiştik. %20 gelince denince aklımıza 1 bölü 5, %10 denince 1 bölü 10, %50 denince 1 bölü 2, %5 denince 1 bölü 20 gibi oranların gelmesi işimizi kolaylaştırır arkadaşlar. Burada B maddesi, yani buradaki sarı dilim diyelim arkadaşlar, 360'ın bize %20'sini yani 5'te 1'ini verecekmiş. Hemen burada 360'ı aslında 20 bölü 100'de. Dolayısıyla 1 bölü 5'te çarparak şuradaki merkez açımızı bulabiliriz. Bu da 360 bölü 5'ten bize 72 dereceyi verecektir. Yani biz buraya 72 derece yazabiliriz arkadaşlar. Hepsinin toplamı 360 derece yapmalı. 145, 35 daha 180 yapar. Bu ikisinin toplamı 180 ise, yani kırmızı ile mavinin toplamı, o zaman sarı ile yeşilin toplamı da 180 olmalı ki tamamı bize 360 dereceyi vermiş olsun. Sarıda da 72 dereceyi yakaladığımıza göre 180 eksi 72'den şuradaki yeşile 108 derece kalacaktır. Doğru cevabımızın D şıkkı 108 olması gerekir arkadaşlar.
8. sorumuzla devam edelim. 5A kilogramlık bir karışımın A kilogramı şekerdir. 7A kilogramlık başka bir karışımın 2A kilogramı şekerdir. Yukarıda bahsi geçen iki karışımın birbirine karıştırılması sonucunda elde edilen yeni karışımın ağırlıkça şeker oranı yüzde kaçtır demiş. Burada da şöyle Ş yazalım. Bir de T yazalım. Şeker, Ş yazdığımız sadece şekerleri, T yazdığımızda toplam madde miktarını versin. Diğer maddelerimiz önemli değil. Sadece şekerin oranını aradığımız için. Şimdi ilk durumda A kilogram şeker var ama toplam madde miktarı 5A. İkinci durumda ise arkadaşlar 2A kilogram şekerimiz var ama toplam madde miktarımız 7A. Bunlar birbirine karıştırıldığı için taraf tarafa toplayarak ilerleyebiliriz yeni karışımın toplamını bulmak adına. Buradan yeni karışımın toplamı 5 artı 7'den 12A gelecektir. Şekerlerin toplamı ise bu 12A'nın içinde 3A olarak gelmiş olur. Şöyle yapabiliriz. Buradaki yüzdemizi yüzde x gibi düşünürsek arkadaşlar 12A çarpı x bölü 100 eşittir şeker miktarı, yani 3A diyerek buradan x'i çektiğimiz anda şekerin yüzde olarak oranını bulmuş oluruz. Ya da her zaman söylüyorum 3A bölü 12 eşittir x bölü 100'ü vermelidir diyerek de yüzdeki 100'ün içindeki x'imizi hesaplayabiliriz. Arkadaşlar tabii şuraya 12A yazacağım. Bakın şu a'lar gitsin. 3 ile de 12 giderse biz burayı 1 bölü 4 olarak düşünebiliriz. Hep dediğim gibi 4 25 katına çıkmışsa 1 de 25 katına çıkmalı ki bu eşitlik sağlansın. Buradaki x'imiz o zaman 1 kere 25'ten 25 olarak gelecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir arkadaşlar. 9. sorumuza da bakalım. Hacimce alkol oranı %30 olan 20 litrelik bir alkol su karışımına 5 litre saf su ekleniyor. Buna göre yeni karışımın hacimce alkol oranı yüzde kaçtır? Burada birkaç farklı yoldan yapabiliriz. Çok sıkıntılı bir soru değil. Öncelikle şunu söyleyeyim. 5 litre saf su eklendiğinde buradaki alkol oranı yüzde kaç olarak gelecektir? 0. Çünkü saf suda alkol bulunmaz. Burada %0'ı, burada %30'u gördükten sonra denge prensibimizde yapabiliriz diye düşünüyorum. Nasıl yapacağız denge prensibimizde? Şimdi şuraya %0 yazacağım. Buraya da %30'u yazacağım arkadaşlar. Saf suyumuz yani alkol oranımızın %0 olduğu bu durumda miktarımız 5 litre olarak verilmiş. Alkol oranının %30 olduğu karışımda ise 20 litrelik bir karışımımız var. Bu karışımın miktarı daha fazla olduğu için arkadaşlar %30'luk karışımın son yüzdemiz %30'a daha yakın olacaktır. %0 ve %30'un tam ortasında %15 var. Eğer eşit miktarlarda alsaydık %15 de uçacaklardı. Ama %30'luktan daha çok miktar aldığımız için %30'a daha yakın bir noktada dengemizi yakalamış olacağız. Bakın şu 5'i 20'nin 4'te 1'i gibi düşünelim ya da 20'yi 5'in 4 katı gibi düşünelim. Buradaki madde miktarımıza K dersek buradaki madde miktarımızın 4K geleceğini söyleyebiliriz. O zaman dengeyi sağlamak için şöyle yaparız arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki madde miktarı daha fazla olduğu için buraya daha yakın bir denge noktası belirleriz. Madde miktarı 4K'ye K olduğu için arkadaşlar şuradaki uzaklığı 4M, buradaki uzaklığı M alırız ki K çarpı 4M de bize 4KM'yi versin. 4K çarpı M de bize 4KM'yi vermiş olsun. 0'dan 30'a 30 var. 4M artı M 5M yapar. 5M eşittir 30'dan M'miz 30 bölü 5 yani 6 olarak gelir. M'miz 6 ise 4 kere 6 24 yapar. 0 artı 24 de bizi 24'e götürür. 1 kere 6 yani 1M 6 yapar. 30 eksi 6 da yine bizi 24'e götürmüş olur. Yani son durumda alkol oranımız %24 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Ya da en klasik yöntemimizde şöyle yapabiliriz. Normalde alkol oranı %30 olan 20 litrelik bir karışım var. 20 çarpı 30 bölü 100 deriz. Artı saf suyumuz var 5 litre. Buradaki alkol oranı %0 olduğu için 5 çarpı 0 bölü 100 deriz. Eşittir. Son durumdaki madde miktarımız 20 buradan 5 buradan 25 yapar. Son durumdaki yüzdemize de x dersek 25 çarpı x bölü 100 demiş oluruz. En klasik çözüm budur. Hatta burada şu yüzleri de yazmayız her birinde olduğu için. Doğrudan şurada verilen 20 ile 30'u çarparız. 0 ile 5'i çarparız. Madde miktarı çarpı son yüzde demiş oluruz. Burada 20 kere 30 600 yapar. 5 kere 0 0 yapar. 600 eşittir 25x'ten x'imiz 600 bölü 25'ten 24 olarak bulunur. Yine doğru cevabın C şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. 10. sorumuzda devam edelim. Bir miktar saf suyun içerisine bir miktar tuz atılıp karıştırılarak hacimce tuz oranı %25 olan 72 litre tuzlu su elde ediliyor. Bu tuzlu suyun 32 litresi buharlaştırılırsa hacimce tuz oranı yüzde kaç olur diye sorulmuş. Şöyle ilerleyelim isterseniz. Şimdi tuzumuz var, suyumuz var. Şuraya da top yazalım. Bu da bizim toplam miktarımız olacak. Şurada toplam miktarın 72 olduğu verilmiş. %25'inin tuz olduğu söyleniyor. %25'i hemen 25 bölü 100'den kaç olarak düşünecektik? 1 bölü 4. Demek ki burada 72'nin 1 bölü 4'ü tuzmuş. 72'yi 1 bölü 4 ile çarptığımızda bu bize 18'i verecektir. O zaman tuz miktarımız 18 litre olarak gelmiş olur. 72 eksi 18'den de arkadaşlar buraya neyin kaldığını söyleyebiliriz su miktarı olarak 54 litrenin kaldığını söyleyebiliriz. İlk durum bu. Bunun içinden 32 litre buharlaştırılıyor. Tabi buharlaşan su olacağı için su gidiyor. Tuzumuz halen 18, suyumuz 54 eksi 32'den 22'ye düşüyor. Toplam madde miktarımızda da 32 litre azalma olduğu için 72 eksi 32'den 40'a düşüyoruz. Zaten 18'de 22'yi toplayınca 40'ın geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. İşte son durumdaki tuz yüzdesi sorulmuş. Toplam madde miktarımız 40 olduğu için 40 çarpı K bölü 100 eşittir 18 de diyebilirsiniz. Ya da benim hep kullandığım 18 bölü 40 eşittir K bölü 100 diyerek de gidebilirsiniz. Şuraları 2 ile sadeleştirirseniz arkadaşlar 9 bölü 20 gelir. Burada 20'nin 5 katı varsa burada da 9'un 5 katı gelmiş olur. K'mız da 9 çarpı 5'ten 45 olarak bulunur. Son yüzdemizin %45 olarak geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. 11. sorumuza bakalım. A, B ve C maddelerinden oluşan bir karışımdaki maddelerin kaçar litre oldukları aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir.
B maddesi hacimce bu karışımın %25'ini oluşturduğuna göre grafikteki x değeri kaçtır? Bence ilk odaklamamız gereken durum şuradaki %25. Her zaman söylüyorum %25 25 bölü 100'den bize neyi verir arkadaşlar? 1 bölü 4'ü vermiş olur. Bu bize şunu söyler. Eğer bu karışımdaki B maddesi K birimse toplam madde miktarımız 4K'dır. Çünkü 1 bölü 4'lük bir oran yakalamış oluyoruz. B tüm karışımın 4'te 1'i. O zaman şuraya diğerleri yazalım. Yani B'nin dışındakilerse 4K eksi K'dan 3K olarak gelmelidir ki ikisini topladığımızda bize toplam madde miktarı olarak 4K'yı vermiş olsun. Burada B maviyle gösterilmiş. B X olarak verilmişse toplam madde miktarının 4X geleceğini, B'nin dışındakilere 3X'in kalacağını söyleyebiliriz. B'nin dışındakilere baktığımızda 42 burada, 18 burada. Bunların toplamı bize 60'ı verir. Bu durumda burada gösterdiğimiz 3X'in bize 60'ı vermesi, X'in de 20 olması gerekir. Arkadaşlar bize de X sorulduğu için doğru cevabın A şıkkı 20 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Başka nasıl yapabiliriz? Eğer bu karışımın %25'i B ise 100 eksi 25'ten %75'i de kalan diğer maddeleri bize vermiş olur. Kalan diğer maddelerin toplamı ne kadar yapıyordu arkadaşlar? 60 litre yapıyordu. Toplam madde miktarımız x buradan 60 buradan x artı 60'tır. O zaman x artı 60'ın %75'i yani çarpı 75 bölü 100'ü bize neyi vermelidir? Kalan madde miktarları olan 60'ı vermelidir arkadaşlar. Buradan da yine x'i ne yapabiliriz? Çekebiliriz. Ya da yine toplam madde miktarımıza y diyebiliriz. Bunun %25'i b ise y çarpı 25 bölü 100. Yani y çarpı 1 bölü 4 bize b'nin miktarı olan x'i vermelidir. Y de buradan 4x'tir. O zaman 42 artı x artı 18 4x eşittir diyerek de gidebiliriz. Önemli olan oran orantıyı, sadeleştirmeleri güzel ve hızlıca kullanabilmek arkadaşlar. 12. sorumuza da bakalım. 58 kilogram ağırlığındaki Seda'nın vücudunda 4 kilogram ağırlığında kan bulunmaktadır. Seda'ya x kilogram kan verilince ağırlıkça Seda'nın vücudundaki kan oranı %10 olmuştur. Yukarıdaki verilere göre x kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Yine söylüyorum %10 10 bölü 100'den bize neyi verecektir? 1 bölü 10'luk bir oranı vermiş olacaktır. Bu 1 bölü 10'luk oran Seda'nın vücudundaki kan miktarı ile toplam ağırlığın oranıdır diyebiliriz arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız zaten 4 kilogram kan varken üzerine bir de x kilogram eklenmiş. Yani kan miktarımız 4 artı x olmuş arkadaşlar. Toplam miktarımız ise zaten 58 kilogram ağırlığındaydı. Bunun içinde 4 kilogram kan vardı. 58'in üstüne bir de buradan x eklenmişti. O zaman 4 artı x ile 58 artı x'in oranının burada söylediğimiz 1 bölü 10'luk oranı bize vermesi gerekir arkadaşlar. İçler dışlar yaparsak 40 artı 10x eşittir 58 artı x gelir. Buradan 9x eşittir 18'den x'imizi 2 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın da C şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Umarım buradaki mantık da açıklayıcı olmuştur.